Herkese selam arkadaşlar. Bugün eğitim ve sınavda neler yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle sol sinyalimizi yakıyoruz. Şu anda sol sinyalimiz yanıyor. Paralel parkımıza doğru ilerliyoruz. Şimdi paralel parkımıza dönüş alacağız. Şu anda dönüşü aldık. Artık kaldırım taşlarına çıktık. Park edeceğimiz için sağ sinyalimizin yanması gerekiyor. İlerliyoruz. Hala sağ sinyalimiz yanıyor. Şimdi yavaşladık. Dubamızı en az haliyle görünceye kadar ilerliyoruz. Şu anda çok az gözüküyor. Vitesimizi geri vitese alıyoruz. Hala sağ sinyalimiz yanmaya devam ediyor. Burada direksiyonumuzu sonuna kadar tam sağa çeviriyoruz. Daha sonrasında iki dubamızı görünceye kadar geliyoruz. İki dubamızı da gördük. Daha sonrasında direksiyonumuzu 1,5 tur sola çeviriyoruz. Yani bu aslan logomuz iki defa bize düz bakacak. Burada kameramızdan, geri görüş kameramızdan destek alacağız. Şurada bir tane üçgenimiz var. O üçgenimizi sarının içerisine getireceğiz. Bakın getirdik. Daha sonrasında direksiyonumuzu tam sola çevirene kadar devam ediyoruz. Çevirdikten sonra burada sol dikiz aynamız, sağ dikiz aynamızı aşağı indiriyoruz. Çünkü neden? Bakacağız. Lastiğimiz herhangi bir şekilde çizgiye değiyor mu, değmiyor mu görmemiz gerekiyor. Sarıya girdiğini gördükten sonra yine kameramızdan destek alacağız. Şu anda lastiğimiz girdi. Artık kameramızdan yine destek alıyoruz. Kırmızı çizgimizde sarı çizgimiz denk gelinceye kadar geri geri geliyoruz. Şu anda denk geldi. Direksiyonumuzu 1,5 tur sağ yapıyoruz ve diyoruz ki park işlemimiz bitti. Bitti dedikten sonra tekrardan aynamızı yukarı kaldırmamız gerekiyor. Daha sonrasında birinci vitesi aldık aracımızı, sol sinyalimizi yaktık. Sinyaller kesinlikle çok önemli, hiçbir şekilde atlanamaz. Kırmızı hata diye geçiyor. Çıkışımızı yapıyoruz. Çıkışımızı yaptık. İlerlerken tekrardan sol sinyalimizi yakıyoruz. Sinyalimiz direksiyonumuzu topladığımız için otomatikman sönecektir. Burada dönüşümüzü geniş almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü L parkta dubalara yakın olmamız gerekiyor. Daha sonrasında L parkımıza doğru ilerliyoruz.
İlerledik ve ilk dubayı omzumun hizasına getirdim. Burada hala sağ sinyalim yanmış olması gerekiyor. Çünkü parka başlamadan önce arkadaki sürücülere ben burada park edeceğim, sağa yanaşacağım diye bildirmemiz gerekiyor. Daha sonrasında aynamızdan aracımıza değecek mi, dubamız değmeyecek mi diye kontrol ediyoruz. Ettikten sonra gelmeye devam ediyoruz. Gelmeye devam ediyoruz. Şu anda aracım düzlendi. Direksiyonumu 1,5 tur sola çeviriyorum. Yani aracımı düzlüyorum. Düzledikten sonra gelmeye devam ediyorum. Nereye kadar? Biz burada öğrencilere iki şey anlatıyoruz. Ya bu duba senin omzuna, aynana gelecek ya da burada ikinci yeşil çizgi onların çizgisiyle kesişecek. Kesiştikten sonra parkımızı tamamlıyoruz. Birinci vitesi alıyoruz. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Yaktıktan sonra bizim burada dikkat etmemiz gereken durum tamamen sağ aynadaki dubayla baktığımda dubayla dikiz aynam eşitlenmesi gerekiyor. Eşitlendikten sonra direksiyonumu tam sağ kırıyorum. Daha sonrasında çıkışımı yapıyorum. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Burada 25 metre düz geri gelme parkurumuz var. 25 metrede düz geri gelebilmek için tam çizgileri ortalamamız gerekiyor. Dubalar ön lastiklerin oraya gelince duruyoruz. Daha sonra geri vitese alıyoruz aracımızı. Direksiyonumuzu düz bir şekilde tutmamız gerekiyor. Burada kameradansa aynalardan destek almanız lazım. Kamera burada yanıltabilir sizi düz geri geldiğiniz için. Her zaman sol ve sağ aynadan kontrol etmemiz gerekiyor. Nereye kadar gelecek diyen olursa yine yanında dubayı görmen gerekecektir. Daha sonrasında ilerliyoruz. Sol sinyalimiz yine açık olacak. Sinyaller önemli. Burada da U dönüşüne giriş yapıyoruz artık. U dönüşünde giriş yaparken her zaman burada da sağa yakın olmamız lazım. Yine sol sinyalimizi yakacağız çünkü hiç durmadan dönüş almamız gerekiyor. Aracımla sileceğimin klipsiyle duba denk gelince duruyoruz. Daha sonrasında geri vitese aracımızı alıyoruz. Burada direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Geri geri geleceğiz. Burada da iki tane referansınız var arkadaşlar. Ya bir tanesi çizgi, diğeri de aynaya duba denk gelecek. Daha sonrasında birinci vitesi alıyorsunuz. Sol sinyalinizi yakıyorsunuz.
Ve direksiyonu tamamen sola çevirmeniz gerekiyor. Tam çıkış yapabilmek için. Burada çıkarken dikkat etmeniz gereken köşede bir tane çizgimiz var. Oraya basmamak, sağdaki dubaya da çarpmamak olacaktır. Daha sonra geldiniz ve artık trafiğe çıkmaya hazırsınız. Devamlı videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.